Çiçekler var böyle pembe güller. Burada çiçeklerimiz var. Böyle pembiş pembiş, bazıları mavi. Orada da çiçeklerimizi göster. Şuradaki maviş maviş oluyor. Yağmur yağınca güzellik oluyor. Burada pembe çiçeklerimiz var.
Aa baba.
Burada havuzumuz var böyle kocaman bir tane.
Sen bunu. Burada da gül çıkmış.
Böyle.
Güller çıkmış.
Burada da papatya var tabii ki, papatyalar.
Bakayım oğlum. Ay çok güzel.
Her yerde de var.
Bak.
Bakın arkadaşlar, çok tatlılar. Ben papatyaları çok seviyorum. Çok güzel bir çiçeklerdi ya.
Artık
Böyle doğamız, kardeşim.
anne.
Adı Rüzgar Asaf. Güzel bir doğa şekilde. Güzel. Ortam. Temizlik yapıyoruz. Bazen böyle çimleri söküyoruz. Yabani otları söküyoruz.
Ay!
Ağaçlara bakıyoruz. Su veriyoruz bazen.
Benim o. Ay! Allah şimdi
Yani öyle güzel bir doğa.
Kaan abone olmayı unutmayın.
Doğamızı temiz tutmamız gerek.
Ne yapacağız?
Aşağıdaki okey şeyine basmayı unutmayın. Beğeniler atın. Güle güle, sizi çok seviyorum.